Böyle etrafa tekmeler savurunca haklı çıkmayacaksın biliyorsun değil mi? Böyle sandalye tekmeleyince de cesur olmuyorsun ayrıca. Korkak deyince kızıyorsun bir de. İlker ılgazmış da hiçbir şeyden korkmazmış. Çok havalı. Ama ben korkarım biliyor musun? Annemi üzmekten korkarım, babamı utandırmaktan korkarım, kırılmaktan korkarım. Kalbimi de kırıyorsun. Ben bu akşam buraya geliyorum. Senin yanına geliyorum, senin ayağına geliyorum. Neden? Çünkü burada buluşmak zorundayız. Burada, dört duvar arasında. Burada dört duvar arasında. Aylar oldu ben senin elini tutamıyorum. Bir fotoğraf çekip paylaşamıyorum. Herkesin sevgilisiyle yaptığı en sıradan şeyleri bile yapamıyorum. Senin arkadaşlarını tanımıyorum. Seni arkadaşlarımla tanıştıramıyorum. Bir akşam yemeğe gidemiyorum ben ya. Neden? Çünkü İlker Ilgaz kuralları. Senin soyadın benim umurumda değil, tamam mı? Senin paran pulun benim umurumda değil. Kim olduğun umurumda değil. Ailen umurumda değil. Ben sadece senin elini tutmak istiyorum. Senin elini tutmak istiyorum. Bu dört duvardan çıkmak istiyorum artık. Sen benim ilk aşkımsın. Sen benim ilk sevgilimsin. Ama ben senin neyini bilmiyorum. Tut elimi diyorum sana. Tut elimi herkes görsün diyorum. Tutmuyorsun. E bırak o zaman gideyim diyorum. Bırakmıyorsun. Ne istiyorsun benden ya?
Seni. Ben sadece seni istiyorum sevgilim.
Hı. Çok yakışmış.
Bilmiyorum. Öyle hayal etmemiştim.
<laughs> Şu mesele. Tamam. Kaçınılmaz soruyu sorayım o zaman. Pişman mısın?
Komik değil. Yani böyle düşünmemiştim, tamam mı? Konuşmuştuk bunu biliyorsun. Yani böyle olmamalıydı. Daha romantik, özel olmalıydı. Gerçekten özel hissederek olmalıydı.
Şşş. Drama yok. Aşk var.
Hı. Aşk var. Değil mi?
Hadi bakalım. Üstümü giyeyim. Olaysız dağılalım.
Nasıl yani? Beni eve mi bırakacaksın? Yani ben böyle olduktan sonra birlikte uyuruz diye düşünmüştüm. Hem annem de beni Burçak'tayım sanıyor.
Tamam. Burçak'a bırakayım o zaman.
Çok romantik.
Bebeğim. Yarın sabah çok erken bir toplantım var. Bir dahaki sefere söz.
İlker, bu bizim ilk gecemiz.
Ela. Bak bir konuda anlaşalım. Ben senin öyle romantizmden romantizme koşabileceğin üniversiteli bir genç değilim. Sabah enerji ihalesine katılacak iş adamıyım ben. Hadi sen de giyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.